Dostlar merhaba. Bugün sizlerle ifconfig komutunu inceleyeceğiz. Ifconfig komutu nedir? Interface Configuration İngilizcesi. Bu komut eski ama hala kullanılmaya devam eden, alışılagelmiş kişilerin üzerinde sabitlenmiş bir komut. Bunun yanında yeni kullanılan komutları da inceleyeceğiz bir sonraki videolarımızda. Ifconfig komutu arkadaşlar, cihazlardaki Ethernet veya ağ yapılandırmalarında kullanılan Linux ve Unix tabanlı işletim sistemlerinde kullanılmaya devam eden bir komut. Ifconfig komutu derken ne demek istiyorum? Pardon, ifconfig dedim. Girdim. Arkadaşlar, ifconfig'e girince gördüğünüz gibi burada benim bir tane IP'm var. Bu IP'yi görmeniz bir şey değiştirmiyor. Yani kimseye bir zarar veremezsiniz bu IP ile. Çünkü bu IP bana modemimin atadığı bir IP. Modemimin IP'si var. Modemim de telefonum bağlı, tabletim bağlı, yazıcım bağlı, televizyonum bağlı, bilgisayarım bağlı. Modemimin 10.02.0, modemim 12.0. Tabletim 10.02.1, yazıcım 10.02.4, telefonum 10.02.8, bilgisayarımsa 10.02.15 olarak atanmış olabilir. Birçok cihaza benim modemim çeşitli adresler atayıp karışıklığın önüne geçiyor. Herkese aynı adresi atamak yerine bu IP class'ı var arkadaşlar. Yeri gelecek, ondan da bahsedeceğiz. Bu IP class'ında bir sınıflandırma var. Class A 0.255, 255, 255 olarak bir atama yapıyor. Bu atama yani diyor ki 0 olan kısmı ben atayacağım ama 3 tane 255 olan kısmı 255, 255, 255 o kadar bilgisayar ve cihaz atanabilecek anlamına getiriyor bizlere. Buradan ifconfig'den bizim modem bize atadığı IP öğrenebiliyoruz cihazımızın. Ayrıyetten şöyle de bir şey var. Burada Ether diye bir tane IPv6 var. IP version 6. Bu IP version 6'da şu gördüğünüz ilk 3 oktetlik kısım, şöyle düzgün alayım. Benim bilgisayarımdaki Ethernet kartının üretici firmasına ait. Intel ürettiyse Intel'e ait. Intel'in ne zaman ürettiği, hangi versiyonu kullanarak ürettiği. Bu ilk 3 oktet üretici firmanın bilgilerine ait. 2'den sonra gördüğünüz bu 5'e kadar olan kısımsa benim kendi bilgisayarımın IP yapılandırması ile ilgili bir ait bilgiler içeriyor. Peki biz bu ifconfig'i başka nasıl kullanabiliriz? Mesela ifconfig lo diyor ya arkadaşlar. Mesela ben buna ulaşmak istemiyorum. Yani lo dedi lokal. Lokale ulaşmak istemiyorum. Sadece Ethernet 0'a ulaşmak istiyorum. Böylelikle de Ethernet 0'ıma ulaşabiliyorum. Ama bu Ethernet 0 ne? Arkadaşlar, sanal makineler kablolu bağlantı olarak algılıyor. Neden? Birebir bir işletim sistemi kurulu olmadığı için, cihazımda şu an Linux işletim sistemi kurulu olmadığı için, sanal makine olduğu için, bilgisayardan aldığı için kablolu bağlantısını, şey kablolu diyorum pardon, bilgisayardan aldığı için bağlantısını, bunu kablolu bir bağlantı gibi algılıyor ve burada şu an bir kablolu bağlantı varmış gibi biz de işlem yapıyoruz. Ethernet 0 bunu bizlere gösteriyor. Bir de bir konuya daha değinmek istiyorum. Burada gördüğünüz 10.02.15 Linux'umun internetine atadığı IP'si. Mac'imde ise belki de 10.02.10 var. Bunu test ederek bakmak gerekiyor. Sizin için bir de bakalım arkadaşlar. Ifconfig dedim. Çok pardon, yazı küçük olduğu için görüntü diyelim. Daha büyük görüntü, daha büyük görüntü, daha büyük dedim. Evet, geldi burada.
Gördüğünüz gibi 192, 168, 1 nokta, yanlış yere mi bakıyorum? Give N4 N1 bridge F1 N0. Bu karmaşanın içinde arkadaşlar sanırım burası. Gördüğünüz gibi aynen burası. 192 168 1.110 benim modemimin MAC adresi de bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.